Arkadaşlar merhabalar. Karekök Yayınları'nın AYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine logaritmanın ikinci testiyle devam ediyoruz. Olduğuna göre M ile N arasındaki bağıntı aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor bize değerli arkadaşlar. Şimdi ortak olanlara ilk başta dikkat çekmek lazım. Bakın B'ler burada şu ilk ikisinde ortak ama şimdi iki tarafı ikisi de B'lerin üst tarafta olduğundan dolayı arkadaşlar, o yüzden bunları tercih etmeyeceğim. Neden tercih etmeyeceğim şimdi söyleyeceğim arkadaşlar. Bakın şu ikisini ele aldığımızda şimdi ortak olanlar hangileri? Bakın C'ler ortak değil mi? Bunun birisi alt tarafta, birisi de üst tarafta. Bunu seçmemin sebebi şu arkadaşlar. Çünkü bakın biz logaritma C tabanında B ile logaritma A tabanında C'yi seçtiğimiz zaman bakın birisi tabanda birisi üstte. O zaman ne oluyor? Bunlar birbirini götürüyor. Ne kalıyor geriye? Logaritma A tabanında B kalmış oluyor. Bakın normal şartlar altında logaritmada böyle bir sadeleşme falan yok arkadaşlar. Ama pratikte biz bunu bu şekilde kullanabiliyoruz. Tamam. Ben o zaman ne olacak arkadaşlar? N ile de 3 çarptığım zaman ne olacak? 3n olmuş olacak. Ben logaritma A tabanında B'nin bakın burada m'e eşit olduğunu bilmiyor muyum? Evet. Burası m. Burası zaten 3n. M eşittir 3n olmuş oluyor. Doğru cevabımız da bakın C olmuş oluyor değerli arkadaşlar. Bunu bir ikinci yoldan daha çözebilir miyiz? Bir deneyelim. Deneyelim şöyle. Silelim. Şimdi bakın arkadaşlar burada B eşittir A üzeri M şeklinde yazabilirim. İkincisine baktığım zaman B eşittir C üzeri N şeklinde yazabilirim. Üçüncüsüne baktığım zaman da C eşittir A'nın küpü olarak yazabilirim. Bakın şunlar zaten birbirine eşit. Yani A üzeri M eşittir C üzeri N. Ben C'nin de A küpe eşit olduğunu biliyorum ya. C gördüğüm yere A küp yazayım o zaman. A üzeri M eşittir. Bakın C yerine A küp yazıyorum. Bir de n'inci kuvveti var. Buradan A üzeri M eşittir A üzeri 3N olacak. Tabanlar eşit olduğundan üstler de eşit olacak. Yani M eşittir 3N olmuş olacak yine. Doğru cevabımız C şıkkı. Gelelim ikinci soruya. İfadesinin değeri kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi klasik bir sorudur aslında. Burada bakın dörtler ortak değil mi arkadaşlar? Bizim şimdi şöyle bir özelliğimiz var ya. Logaritma A tabanında B eşittir. Ben tabanlarını değiştirmek istiyorsam bunu 1 bölü şeklinde yazıyordum. Logaritma A ile B'nin burada ne oluyor? Yerleri değişiyor. B alta, A üste gelmiş oluyor arkadaşlar. Anlaştık mı? Burada da bu yöntemi uygulayacağız aslında. Şimdi <clears throat> bu ikisi 4 tamam. Bu tam 4 değil ama bunu 4 üzeri 1 bölü 3 şeklinde yazarım ben. Yine 4'e getiririm arkadaşlar, değil mi? O zaman şöyle yazalım. Logaritma Bakın 4 üzeri 1 bölü 3 şeklinde yazdım. Bu üstteydi. Artık alta geçecek. Değil mi? Taban değiştirme yapıyorum. 2 de üste geçecek. Artı logaritma bakın 4 alta geçti. 48 üste geçti. Eksi logaritma 4 tabanında 6 olmuş oldu. Tamam. Buradan ne gelecek arkadaşlar? Şimdi bakın hepsinin tabanları da aynı oldu ya. Evet. Şimdi bizim şöyle bir özelliğimiz de var aynı zamanda. Logaritma a tabanında x üzeri b tabanında b üssü y olsun. Bakın şu y ile x ne oluyor? Bölüm olarak şu öne geçiyor arkadaşlar. Y bölü x çarpı logaritma a tabanında b olmuş oluyor. Şimdi buradaki benzer mantığı kullanırsak arkadaşlar ne olacak? Bunun üstünde 1 var. 1 bölü 1 bölü 3 olacak değil mi? Çarpı logaritma 4 tabanında 2 artı logaritma 4 tabanında 48 eksi logaritma 4 tabanında 6 gelmiş olacak. Şimdi o zaman bakın bunun birincisini aynen yazıp ikincisini ters çevirip çarpırsam burası 3 gelecek. Değil mi? 3 çarpı logaritma 4 tabanında 2. Hatta biz biraz işlem kolaylığı olması açısından arkadaşlar bu 3'ü şu 2'nin üstüne gönderebilirim değil mi? Çünkü zaten normalde ben bunu 3'ü buraya çarpım olarak gönderebiliyordum ya. O zaman burada çarpım durumundayken de üst olarak gönderebilirim. Tamam. Şimdi şu aradaki işaret artı olduğundan dolayı tabanları eşit ya, artık istediğim gibi işlem yapabilirim. Bu aradaki artı olduğundan dolayı arkadaşlar şu ne olacak? 48 çarpım durumunda olmuş olacak. Çarpı 48 olacak. Bakın bu eksi olduğundan dolayı da araya bölme yapıyorum arkadaşlar. 6 yazacağım. Değil mi? Bu şekilde. Şimdi eşittir logaritma 4 tabanında. Bakın 2'nin küpü neydi? 8'di. 8 çarpı 48 bölü 6 gelecek. Şimdi bunlar sadeleştirdiği zaman burada 8 kalacak arkadaşlar. Logaritma 4 tabanında 64. 64'ü de 4'ün küpü olarak yazdım. Bakın şu 3'ü başa çarpım olarak geçiriyordum ben. 3 çarpı logaritma 4 tabanında 4 ve burası 1. 3 çarpı 1'den de ne gelecek? 3 gelmiş olacak değerli arkadaşlar. Doğru cevabımız B şıkkı. Geldik 3'e. Eşitliklerini sağlayan A değerlerinin toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi bakın az önce birinci soruda da yapmıştık. Ortak olanları ilk başta dikkatimi çekecek. Burada tabii 3'ler de ortak ama x'lere bakıyoruz. Hiç fark etmez. X'ler bakın birisi alt tarafta birisi üst tarafta. Şimdi 3'lere bakacak olsaydım burası 27'de 3'ün küpü ya. Bakın birisi alt tarafta birisi üst tarafta. Hiç fark etmez arkadaşlar. Böyle durumda olduğu zaman ne yapacaktık biz? Pratik olarak ikisini çarpacaktık. Niye? Çünkü sadeleştirme söz konusu arkadaşlar. Evet. Logaritma çarpalım o zaman. Logaritma 3 tabanında x çarpı logaritma x tabanında 27 olsun. Bu da eşittir a çarpı 3a artı 2. Neden çarpma yapmadığımızı anladınız değil mi? Şimdi burada bakın sadeleşme olacak.
Bakın x'ler birbirini götürür. Bu 27'yi de arkadaşlar 3'ün küpü olarak yazarsam ben, yani şöyle oldu. Logaritma 3 tabanında 3'ün küpü olmuş oldu. Eşittir a çarpı 3a artı 2. Bunu üst olarak öne geçiriyordum arkadaşlar. 3 çarpı logaritma 3 tabanında 3 zaten 1'dir. 3 çarpı 1'den burası 3 geliyor. Eşittir. Şunu da dağıtacak olursam 3a kare artı 2a. İkinci dereceden bir denklem haline geldi. O zaman hepsini bakın sağ tarafta topluyorum. 2a eksi 3 eşittir 0. A değerlerinin toplamını soruyor. Ben kökler toplamını biliyorum. Eksi b bölü a'dan eksi 2 bölü 3 gelmiş olacak değerli arkadaşlar. Doğru cevabımız B şıkkı. Geldik 4'e. ABC pozitif gerçel sayılardır diyor. Tamam. A ile A, B, C'nin çarpımı 32 olarak vermiş. A kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi bu nedir? Bir orantıdır. Değil mi arkadaşlar? Orantı olduğu zaman ne yapıyoruz biz bunu? K'ya eşitleyeceğiz. Şimdi ben şuradaki çarpıma ulaşmak için arkadaşlar, şuradaki çarpıma ulaşmak için ne yapmam lazım? Bir kere şu ifadeleri toplamam lazım arkadaşlar. Öyle değil mi? Logaritma A artı logaritma B artı logaritma C. Şimdi neden topladık? Şimdi bunların hepsi 10 tabanında ya aslında. Burada 10 vardır ama yazılmaz. Değil mi? Şimdi onlar burada yazılmadığı için yani aslında hepsinin tabanı aynı. O yüzden burası aradaki işaret de artı olduğu zaman ben bunları çarpamıyor muyum? Evet. Bu yüzden bakın çarpıma ulaşmak için bunları topladım. Tamam mı arkadaşlar? O zaman yapalım. Logaritma A çarpı B çarpı C gelmiş olur. Değil mi? Evet. Tamam, bunları ben topluyorum da o zaman şu alt kısımları da toplamam lazım tabii ki. Şimdi bunları üst kısımları topladım tamam ama alt kısımları da toplamam lazım. Topladığım zaman 11, 9, 20 eşittir K gelmiş olacak arkadaşlar. Şimdi bakın üst tarafı topladık. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman 20 ile de K'yı çarparsam 20K olmuş olacak değil mi buradan? Evet. Şimdi ben A çarpı B çarpı C neydi arkadaşlar? 32 idi. O zaman gelin bunu yazalım. Logaritma 32 olmuş oluyor. Değil mi? A çarpı B çarpı C'nin yerine 32 yazdım. Eşittir 20K'ya. Şimdi arkadaşlar ben neyi arıyorum? A'yı arıyorum. O zaman şuradakilerin hepsi teker teker K'ya eşit değil mi? Bak şu logaritma A tabanda 4 K'ya eşit değil mi? O zaman buradaki K yerine ben ne yazayım? Şuradaki K yerine ben ne yazayım arkadaşlar? Logaritma A bölü 4 yazabilirim. Değil mi? Evet. Şimdi buradan sadeleştirmelerimizi yapalım. 20 ile 4'ü sadeleştirirsem burada 5. Bakın bu buraya üst olarak gelebilir de şöyle. Yani artık ne kaldı ifademiz? Logaritma 32 eşittir logaritma A üzeri 5 oldu. O zaman zaten buradan A'yı da tahmin etmek çok da zor değil. Niye? 32 olması için arkadaşlar A'nın 2 olması lazım ki 2 üzeri 5 32 yapsın. Değil mi? Doğru cevabımız A şıkkı. Bakın buna bir yıldız atalım. Bu fena soru değil. Biraz orantıyla da, oran orantıyla da arkadaşlar biraz karıştırılmış. Yorum sorusu. Evet. Geldik 5'e. Denklemini sağlayan x değeri kaçtır? Kolay. Ne yapacağız bunu? 4 üzeri eksi 1 olarak yazarım. Tabanları eşitse bakın üstler de birbirine eşit olacak. Yani şöyle 1 eksi logaritma 4 tabanında 2x eşittir eksi 1 olması lazım. Değil mi? Buradan da logaritma 4 tabanında 2x ne olacak arkadaşlar? 2 olmuş olacak. Buradan da 2x eşittir 4'ün karesinden 2x buradan 16 gelecek. X de buradan 8 gelmiş olacak değerli arkadaşlar. Doğru cevabımız A şıkkı. Geldik 6'ya. Denkleminin kökler çarpımını aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar bakın burada x var, e var. Şimdi aslında logaritma biz ln x'i, ln x ne demek aslında? Logaritma e tabanında x demek değil mi arkadaşlar? Bunun tabanı ne oluyor? E olmuş oluyor ln x'in. Bakın ln x'in bu şekilde yazıldığını unutmayın. Bir kenara da not edin arkadaşlar. Tamam mı? Ln x demek logaritma e tabanında x demektir arkadaşlar. Şimdi yazalım o zaman. Logaritma e tabanında x yazdım ln x yerine. Eksi 2 çarpı logaritma x tabanında e eşittir 1. Şimdi burada bir benzerlik var mı arkadaşlar? Evet. Bakın e ile x var ama burada x ile e var. Yani yer değiştirmiş. O zaman ben bunları aynı yapmak için arkadaşlar ne yapacağım? Ne yapacağım? Şöyle şunu 1 bölü logaritma e tabanında x olarak yazabiliriz. Değil mi? Taban değiştirebilirdim. Şu üstte 1 yazmak koşuluyla 1 bölü şeklinde bu şekilde yazabiliyordum. Şimdi baktığım zaman e'ler ikisi de tabanda oldu. Bakın x'ler de üstte oldu. Değil mi arkadaşlar? Evet. Eşittir 1. Şimdi o zaman ben işlem kolaylığı olması açısından logaritma e tabanında x eşittir k olsun desem. Değişken dönüşümü yapsam burada. O zaman k eksi 2 bölü k eşittir 1 oldu. Ben denklemi komple k ile çarpayım arkadaşlar. K kare eksi 2 eşittir k oldu. Buradan da k kare eksi k eksi 2 eşittir 0 oldu. Bu çarpanlarını ayırsam k eksi 2 çarpı k artı 1 eşittir 0. K buradan 2 ve eksi 1 gelecek. Şimdi arkadaşlar bizden ne istiyordu bu? Denkleminin kökler çarpımını istiyor. Değil mi? Şimdi logaritma şuraya Şuradan devam edelim. Logaritma e tabanında x k'ya eşit değil miydi? O zaman ben k'yı 2 buldum ya. Bunu 2'ye eşitleyeyim önce bir. Buradan da x ne olur arkadaşlar? Hatta şuna x1 diyelim. 2 tane kök gelecek ki çünkü eksi 1 durumu içinde eşitleyeceğim. Logaritma e tabanında x'i bir de eksi 1'e eşitleyeceğim ya. 2 tane kök gelecek. O yüzden buna x1 dedim. X1 eşittir e kare olur. Değil mi buradan? Diğeri de logaritma e tabanında x2 diyelim. Bu da bir de eksi 1'e eşitleyeceğim arkadaşlar. Buradan da x2 eşittir e üzeri eksi 1 gelmiş olacak. Kökler çarpımını istiyordu. Bir x1 diğeri de x2. O zaman x1 çarpı x2 ne yapar? E kare çarpı e üzeri eksi 1'den e üzeri 1 yapar. O da e yapmış olur değerli arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkı. Bakın şu kısmı not almanızda fayda var arkadaşlar, bilmiyorsanız eğer. Geldik 7'ye. Olduğuna göre şu ifadenin değeri kaçtır diye soruyor değerli arkadaşlar. Hemen şu şekilde bakın yazabiliyorsak bize çok şey katar, hızlı yaparız. Bakın f'in tersinde 5'i soruyor ya arkadaşlar. Hemen şurayı 5'e eşitleyip sonuca kısa sürede ulaşabiliriz. Şöyle logaritma 2x artı 4. Bunu gönderdim diğer tarafa, eşittir 2 oldu. Buradan taban belirtilmediği için burada 10 var aslında değil mi? 2x artı 4 eşittir 10'un karesinden 100 gelecek. Buradan 2x eşittir 96, x eşittir 48 gelmiş olacak arkadaşlar. Bu şekilde görebilirsek aslında biraz daha kolay olur. Tabi şöyle de yapabiliriz. Şöyle de yapabiliriz. Şunun sonucuna k derim. Bakın f eksi 1 5k ise buradan fk eşittir 5 derim. Değil mi? Burada da x gördüğüm yere k dersem fk eşittir 3 artı logaritma 2x artı 4 eşittir 5. Bakın az önceki yere gelmiş oldu. Tamam mı arkadaşlar? Bunu yapmadan direkt az önceki gibi de yapabilirdik. Buradan da çözdüğümüz zaman yine 48 gelmiş olacak değerli arkadaşlar. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet, olduğuna göre log 15 ifadesinin x ve y cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Logaritma 2 x'e eşitmiş. Logaritma 3 de y'ye eşitmiş arkadaşlar. O zaman ne yapacağım ben? Logaritma 15'i açacağım. Şöyle yazabilir miyim? Logaritma 3 çarpı 5 olarak yazabilirim. Değil mi? Ben bunu da aradaki işaret çarpımı olduğundan dolayı toplama çevirebilirim. Eksi olsaydı bölmeye, pardon bölme olsaydı çıkarmaya çevirebilirdim arkadaşlar. Şöyle logaritma 3 artı logaritma 5 olarak ben yazabilirim. Ben logaritma 3'ün y'ye eşit olduğunu biliyorum. Bakın burası y'ye eşit. Peki logaritma 5'i biliyor muyum? Hayır. Logaritma 5'i bilmiyorum. Logaritma 2'yi biliyorum. Logaritma 2'den o zaman ne yapacağız? Logaritma 5'i oluşturacağız. Oluşturabilir miyiz? Oluşturabiliriz. Nasıl? Şöyle logaritma 2 ile logaritma 5'i topladığım zaman ben kaç olur arkadaşlar?
1 olur. Görebildik mi? Şöyle. Şimdi bu ikisi de 10 tabanında ya. Ben işlem yapabilirim. Aradaki işaret de artı olduğundan dolayı arkadaşlar ne olacak? O zaman çarpım durumuna getiririm. Logaritma 10 tabanında 2 ile 5 çarptım 10. Logaritma 10 tabanında 10 da 1'e eşittir. Öyle değil mi arkadaşlar? Evet. Bakın bu numarayı unutmayın. Bu numara bazı zor soru tiplerinde de karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Bunu not edin kesinlikle. Bunun sonucu arkadaşlar neymiş? 1'miş. Bakın şu 10'ları da silelim. Tabanlarının 10 olduğunu biliyoruz zaten. O zaman arkadaşlar ben logaritma 5 arıyorum ya. Logaritma 2'yi karşı tarafa atarsam logaritma 5 eşittir 1 eksi logaritma 2 olduğunu bulduk. Değil mi? Ama siz böyle sorularda arkadaşlar logaritma 5'in direkt 1 eksi log 2 olduğunu, log 2'nin de direkt 1 eksi log 5 olduğunu bilin arkadaşlar. Direkt bunları bilelim. Tamam mı? Logaritma 5 yerine bakın ben ne yapıyorum? 1 eksi logaritma 2 diyorum. Şimdi ben logaritma 2'yi biliyorum. X'e eşitti. O zaman y artı 1 eksi x oldu. Yani arkadaşlar eksi x artı y artı 1 olmuş oluyor. Doğru cevabımız da A şıkkı. Bakın şu kısmı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Bu kısmı not ediyorsunuz kesinlikle. Geldik 9'a. Olduğuna göre log 24'ün A ve B türünden ifadesi aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor arkadaşlar. Evet. Şimdi bunların tabi daha zor soru tipleri falan da var arkadaşlar. Tabi birden farklı yoldan çözümü de vardır ama ben genelde nasıl yapıyorum size ondan bahsedeceğim. Şöyle buradaki mantığı iyi anlayın yani, tamam mı? Yoksa buna benzer daha zor soru tiplerinde de yine benzer aynı mantık uygulanıyor çünkü daha rahat çözüm yapılıyor. Şöyle şimdi bakın yine dikkat etmemiz gereken nokta ne arkadaşlar? Bakın 5 birisi tabanda birisi üstte. O zaman ne gelecekti aklımıza? Çarpma gelecekti. Çarpalım o zaman. Logaritma 2 tabanında 5 çarpı logaritma 5 tabanında 3. Tabi bunu niye yapıyoruz arkadaşlar? Sadeleşme olduğundan dolayı. Bakın şunlar birbirini götürür. A ile de B'yi çarptığım zaman A çarpı B gelmiş oldu. Yani buradan logaritma 2 tabanında 3 eşittir A çarpı B gelmiş oldu. Benim elimdeki bakın ifade bu. Şimdi elimde 2 tabanında bir ifade var. Doğru. Şimdi logaritma 24 diyor ya. Logaritma 24 normalde bunun tabanı 10 değil midir arkadaşlar? Yazılmadığından dolayı 10 olduğunu ben biliyorum. Ama benim elimde logaritma 2 tabanında bir ifade var. O zaman ben ne yapacağım? Benim istenen ifadeyi logaritma 2 tabanında benim yazabilmem lazım. O zaman nasıl yazabiliriz peki bunu? Logaritma şöyle 24 ya. Bunun tabanı arkadaşlar 10 ya. O zaman ben bunu şöyle yazsam. Bakın logaritma 24 bölü logaritma 10 olarak yazsam. Bunu yazma hakkım var mı? Hatta şöyle yazalım, daha şöyle olsun. 10'u yazdım şöyle. Burası da 24. Burası da logaritma 10 tabanında 10 yazsam yine aynı ifade gelmiş olur mu arkadaşlar? Bakın gelmiş olur mu? Gelmiş olur. Değil mi? Aynı ifade geldi. Yani değiştirmedim yani. Çünkü yine şu ifade yine logaritma 24'e eşittir arkadaşlar. Şimdi peki buradan niye böyle bir şey yaptık? Buradan logaritma 2 tabanına nasıl çevireceğiz? Şimdi ben normal şartlar altında bakın şuradaki tabanları görmeyip de logaritma 24 tabanında bakın 10 tabanında 24 yazabiliyordum ya görmezlikten gelip. Hatırladınız değil mi? Bir önceki videoda da buna benzer hareketler yapmıştık. Yani bu 10 tabanında değil. Ben bunu istediğim bütün tabanlara çevirebilirim. Yani ben bunu şöyle de yazabilirim arkadaşlar. 8 tabanında 24 bölü logaritma 8 tabanında 10 gibi yazıp bakın bu 8'leri görmezden gelip yine logaritma 10 tabanında 24'e eşit olmuş olur. Yani buradaki tabanların ikisi de aynı olduğu zaman ne olursa olsun hiç fark etmiyor arkadaşlar. O zaman benim aradığım ne? 2 tabanında. O zaman ben bunları 2 tabanında yazayım. 2 tabanında yazayım. Şöyle. Onların yerine ne yapıyorum? 2 yazıyorum. Çünkü buraya ne yazsam hiç fark etmiyor ki. İstediğim tabanda yazsam da sonuç yine logaritma 10 tabanında 24 geliyor. Benim işime 2 tabanında yaradığı için o zaman 2 tabanına çevireyim. 2 tabanında 24 bölü logaritma 2 tabanında 10 olmuş oldu. Bakın onların yerine ne yaptık? Tabandaki onların yerine 2 yazmış olduk. Tamam. Şimdi bakın arkadaşlar üst tarafı düzenlersem logaritma 2 tabanında 2'nin küpü çarpı 3 şeklinde parçaladım 24'ü bölü. Şurayı da logaritma 2 tabanında 2 artı logaritma 2 tabanında 5 yazabilirim. Değil mi? Bakın yine artı olduğundan dolayı 2 ile 5 çarptığım zaman yine aynı ifade gelmiş olur. Buradan da arkadaşlar buradan da ne gelir? Yine şöyle yazalım. Çarpım durumundaki ifadeyi toplam durumuna getiriyorum. Logaritma 2 tabanında 2'nin küpü artı logaritma 2 tabanında 3 bölü logaritma 2 tabanında 2 1'dir zaten. 1 artı logaritma 2 tabanında 5. Logaritma 2 tabanında bakın 5'in de a'ya eşit olduğunu ben biliyorum. O yüzden direkt 1 artı a yazayım. Eşittir. Şuradaki 3 başa çarpım olarak geçer arkadaşlar. 3 çarpı logaritma 2 tabanında 2 kalır. Onda 1'e eşit olduğunu biliyorum ben. 3 çarpı 1 artı bakın logaritma 2 tabanında 3. Logaritma 2 tabanında 3'ün de ben AB'ye eşit olduğunu bilmiyor muyum? Evet. Burası da AB oldu. Bölü 1 artı A. 3 çarpı 1 zaten 3 arkadaşlar.
Bu şekilde yazabiliriz. Tamam. Bakın iyi anlayasınız diye tane tane anlatıyorum. Yoksa ara işlemleri hızlı bir şekilde geçebilirim ama herkes anlasın diye bu şekilde yaptık. Bakın bu önemli bir soru tipidir arkadaşlar. Bu önemli bir soru tipidir. Bunu muhakkak belli aralıklarla tekrar ediyorsunuz arkadaşlar. Tamam. Genel mantığımız, yani bu tip sorularda genel mantığımız bu olacak. Ne yapacağım? Benim istediğim tabana, bakın iki tabanda benim işime yarıyorsa iki tabanına çevireceğim şuradaki ifadeyi. 3 tabanda yarıyorsa 3 tabanına çevireceğim. Tamam mı? Evet. Geldik 10'a. Şimdi bakın şöyle yazabiliriz. Bakın ben şu kök 3'ü 3 üzeri 1 bölü 2 olarak yazabilirim değil mi? 3 üzeri 1 bölü 2 tabanda x çarpı logaritma 3 tabanında x çarpı logaritma 9'u da hep 3'lere benzesin diye 3'ün karesi olarak yazdım. Tabanda x eşittir 8 geldi. Şimdi arkadaşlar şu hareketi artık anladınız. Bu 1. 1 bölü 1 bölü 2 olarak yazabiliyorduk. Değil mi? Çarpı logaritma 3 tabanında x çarpı logaritma 3 tabanında x çarpı, bakın yine burada 1 var. 1 bölü 2 olarak yazabilirim. Çarpı logaritma 3 tabanında x eşittir 8 geldi. Şimdi arkadaşlar bunu ters çevirip çarptığımız zaman ne olacak? Burası 2 gelmiş olacak. Bu 2 ile de şuradaki 2 sadeleşir. Bu logaritma 3 tabanında x'ten 3 tane var. Değil mi? O zaman küp olarak yazılır. Aradaki işaret çarpımı olduğundan dolayı 8. Demek ki arkadaşlar bu 8'i de 2'nin küpü olarak yazdığımız zaman şu tabanların ne olması lazım? Eşit olması lazım. Yani logaritma 3 tabanında x'in 2'ye eşit olması lazım. X de buradan 3'ün karesi yani 9 gelmiş olur değerli arkadaşlar. Doğru cevabımız A şıkkı. Geldik 11'e. Olduğuna göre şu ifade hangisine eşittir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi şu ifadeyi ne yapalım? Şuna benzetmeye çalışalım. Logaritma 6 tabanında ben şimdi bir 35 faktöriyel oluşturacağım ya. 36 faktöriyelden ben 35 faktöriyele geçiş yapabilirim. Nasıl? 36 çarpı 35 faktöriyel şeklinde yazabilirim. Değil mi? Eşittir m artı 1. Burada çarpım durumunda olduğundan dolayı toplam durumuna geçiş yaparsam arkadaşlar logaritma 6 tabanında 36 artı logaritma 6 tabanında 35 faktöriyel eşittir m artı 1. Bunun artık 2'ye olduğunu, eşit olduğunu biliyorsunuz değil mi? 36 6'nın karesidir. Bakın şöyle ben yine göstereyim. 6'nın karesidir. Bu 2 öne çarpım olarak geçer. Logaritma 6 tabanda 6 da 1 olduğundan dolayı 2 çarpı 1'den 2 gelecek. Değil mi? 2. Şöyle 2 artı logaritma 6 tabanda 35 faktöriyel eşittir m artı 1. Buradan arkadaşlar logaritma 6 tabanında 35 faktöriyel eşittir m eksi 1 gelmiş olacak. Tamam, bunu bulduk. Şimdi bizden istenen ifade neydi? Şuydu.
Bakın bizdeki taban 6, buradaki taban 36. Şimdi 35'lere eşitledik zaten. O zaman burada bir düzenleme, tabanda bir düzenleme yapacağız. Onu da yaparız kolay. Logaritma bakın 36'yı 6'nın karesi olarak yazdım. 35 faktöriyel değil mi? Şimdi bunun üstünde 1 var. Bu da 1 bölü 2 olarak öne başa geçirebilirim. Logaritma 6 tabanda 35 faktöriyel. Biz zaten bunu bulduk artık. Logaritma 6 tabanda 35 faktöriyel m eksi 1'di. 1 bölü 2 çarpı m eksi 1 oldu. Yani m eksi 1 bölü 2 gelmiş oldu değerli arkadaşlar. Doğru cevabımız bakın C şıkkı. Geldik 12. ve son sorumuza. Aşağıda 3 deney tüpü verilmiştir. Tamam. Deney tüplerinin üzerindeki çizgilerin yanına hacmi veren sayılar yazılmıştır. Tamam. Bu deney tüplerinden hangileri eşit bölmelere ayrılmıştır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi bu logaritma 10 1'e eşittir değil mi? 10 tabanda yazılmıyor ya burada. 10 tabanda 10 1. Tamam, burası 1'e eşit. Logaritma 100'de 100'ü 10'un karesi olarak yazarım. Bu da logaritma ne yapar? 2 yapar. Değil mi arkadaşlar? 2 yapar. Sadece 2 yapar. Çünkü 2 başa çarpım olarak geçer. Logaritma 10 tabanda 10'da 1'e eşit olacağından burası 2 oldu. Benzer şekilde burası 3. Burası da 4'e eşit olmuş oldu arkadaşlar. Eşit bölmelere ayrılmış oldu mu? Evet. Bakın hepsinin arasındaki fark 1. Değil mi arkadaşlar? O yüzden bunlar eşit bölmelere ayrılmış demek ki. Şimdi ikinciye bakalım. Burası kök 2. Burası 2 kök 2 olur. Değil mi? Bu da 3 kök 2 olur. Bu da 4 kök 2 olur. Bakın bu da sırayla gitmiş. Değil mi? O yüzden bunlar da bakın birbirine eşit olmuş oluyor. Çünkü aralarındaki fark hep ne kadar? Bakın kök 2 kadar. Bakın bununla bunun arasında kök 2. Bununla bunun arasında kök 2 birim. Şimdi üçüncüye bakalım. Üçüncüye bakalım arkadaşlar. Şimdi paydaları eşit değil ya. O zaman bunları ne yapalım? Bir paydalarını bir eşitleyelim o zaman. Bu 1 bölü 16. Bu 2 bölü 16 yapar. Bu 4 bölü 16 yapar. Bu da 8 bölü 16 yapar. Değil mi arkadaşlar? Şimdi bakalım. 1 bölü 16'dan 2 bölü 16'ya tamam. Bu bir birim var arada. Aradaki fark 1 bölü 16 yani. Bununla ikisinin arasındaki fark 2 bölü 16. Hep 1 bölü 16 olması lazımdı aradaki fark arkadaşlar. Da 8 bölü 16 ile 4 bölü 16 arasında da 4 bölü 16'lık fark var. Yani eşit bir şekilde bu gitmiyor arkadaşlar. Aralardaki fark sabit değil yani. Tamam mı? O yüzden 3. öncül olmuyor. 1 ve 2. öncüllerimiz doğrudur arkadaşlar. Doğru cevabımız da D şıkkı. Evet, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.